Bir sabah tanıştık onlarla. Açıldığında demir sürgülü soğuk kapı. Her günkü gibi dikildi gardiyan. Elinde bir yığın gazeteyle. Sordum ona. Bugün mektuplar gelmiş mi? 195 mektup var dedi kısık sesiyle. 195 mektup. Her mektubun içinde 195 çocuk. Hepsi bugün ziyaretçi. Şu küçük 4 metrekarelikte hoş geldiniz çocuklar. Hücreme çiçekleri getirdiniz. Büyük yürekli dostlarım benim. Koca dünyayı getirdiniz havasız hücreme. Baharın soluklarıyla geldiniz. Tüm renkleri deniz denize saldınız. Çocukları solumak, içime içime çekmek, çekerek. Tek tek kucaklarım onları. Ardından gazeteleri karıştırırken gözüm ilişti bir köşeye. Urfalı çocukların sıralanmış resimleri, siyah beyaz zemindeki çocuklar hep beyazda. Kilitlendi bakışlarım. Kesintisiz yarım saat. Ben çocuklara gittim, 195 çocuğun geldiği yere. O çocuklarla gittim. Tüm dünya çocuklarına küçük bakışlar büyük etkiledi yüreğimi. Tüm çocuklar o bakışta gizli. O bakışlarda adsız romanlar. Küçük eller üzerinde yürüdüm bugün. Verdim elimi çocuklara. Götürdüler beni özgürlüğe, gökyüzüne. Özgürlük onlarla başlar ve onlarla biter. Bugün kucakladım denizin, toprağın kokusunu. Ben zaten hep çocuktum. Çocukların dünyasında gizliydim. Dalmışken küçük küçük dostlarımla sohbete irkildim. O demir sürgünün sesiyle. Havalandırma saati bir saat. Yürürken adım adım göklerde o süzülen turnalara elimi kaldırdım. Yüreğimden gelen bir sesle selam dedim. Selam söyleyin turnalar. Selam söyleyin 195 çocuğa. Söyleyin onlara güzellikleri öğrensin, bilimi öğrensin. Söyleyin analara, babalara. Aç bırakmasınlar onları. Söyleyin turnalar, söyleyin. Urfalı küçük çocuklara, çocukları öptüğümü. Tüm çocuklara selam söyleyin. Reber'in onlar için yaşayacağını söyleyin. Onları çok çok sevdiğimi, hepsinin gözlerinden öptüğümü. Reber Apo.